Ben Deniz Egece, yirmi yıldır kalıcı zayıflama ile ilgili çalışmalar yapıyorum. Bu alanda birçok çalışmam oldu. Bu zayıflama yönteminin insanlara faydalı olduğunu gördüm ve zamanla daha fazla insanın da fayda görmesi adına bir fikir geliştirmek istedik. Zayıflama ile ilgili uygulama ve metotları psikologlar, diyetisyenler, nörobilim uzmanları ve spor hocaları ile birlikte zihinsel ve bedensel olarak bütün halinde kategorilere ayırdık. Bunun sebebi ise zayıflamanın kişiden kişiye değişmesiydi. Bunu sağlamış oldu. İçeriğinde bulunan elli program ve yüzlerce içerikle kişilerin spesifik olarak kilo problemlerine yanıt bulması hedeflenmiş oldu. Zayıflamanın kalıcı hale gelebilmesi için kişinin davranış alışkanlıklarının değiştirilmesi gerekmektedir. Bu sebeple kilo problemi yaşayan kişi her an yanında olabilecek bir rehber ile odağı ve motivasyonu doğru şekilde kilo vermeyi yönlendirebilir. İçeriğinde zayıflama konusunda eğitimli uzmanlarla yapılan programlar bulunmaktadır. Zihinsel beslenme, fiziksel beslenme, duygusal açlık, bilinçaltı ile zayıflama, düşünce molaları gibi programların yanı sıra egzersiz, dans ve hareket programları ile hem hareket inancı oluşturulmakta hem de hareket çeşitliliği arttırılarak fiziksel değişim sağlanmakta. Bu sayede kişi kendi bedenini dinleyerek ne zaman ne kadar yemesi gerektiğini kendisi karar vermeyi öğrenmekte ve ihtiyacı miktarda beslenmeyi davranış alışkanlığı haline getirmektedir. Bu platformda diyetisyenler, hekimler, spor hocaları, nörobilim uzmanları, sosyologlar, dans eğitmenleri ve psikologlar bulunmakta. Platformdaki herkesin kendi alanındaki uzmanlığını yıllar içerisinde geliştirdiğim kalıcı zayıflama bilgileri ile birleştiriyoruz. Her gün yapılan toplantı ve eğitimlerle zayıflama probleminin spesifik sorunları üzerinde konuşulup her kilo probleminin kökünde neler olduğu ve bunların çözümlerini tartışıyoruz. Örneğin bir egzersizi sadece uygulamak bütünsel zayıflamada yeterli olmayabilir. Egzersiz doğru telkin ve inançlarla birleştiğinde kişi yaptığı egzersizin onu zayıflatacağına bilinçaltında ikna oluyor ve bu sayede hem egzersizi severek yapıyor hem de kalıcı bir şekilde zayıflamış oluyor. Klasik zayıflama metotları insan biyolojisine dışarıdan etki ederek değişmesine neden olmaya çalışır. Bu platformlarda ise bedenin biyolojisini içeriden değiştirmek, yani bilinçteki bilginin değişmesiyle bedenin değişmesini sağlamak hedeflenmektedir. Dediğim gibi kilo problemi izafidir. Yani kişiden kişiye değişmektedir. Örneğin hamilelik sonrası kilo problemi yaşanmış olabilir.
duygusal bir eksiklikten ötürü bu boşluğu gıdalarla doldurarak kilo problemi yaşanıyor olabilir. Geçmişten gelen affedilemeyen ve yüzleşilmeyen sorunlar kilo problemi yaratıyor olabilir. Korkular, kimliklerin çevresel faktörler kilo problemine sebep oluyor olabilir. Psikosomatik problemler olabilir ve bunun farkına bile varmamış olabiliriz. Bilinçaltında kiloya sebep olan bilgiler bulunuyor olabilir ya da doğru olduğuna inanılan yalan, yanlış ve yanıltıcı bilgiler kiloya sebep oluyor olabilir. Kiloya sebep olan inanç ve bilgileri değişmiş olan kişinin zihni, hayatı, bedeni de değişmiş olur.